Pay to win olmuş. Zeri okey ama bence. Zeri iyi. Tristan'a kadar kötü bir şans. Yani okey. First pick bile atarım ya. Embrace the Death hoş geldin. Üçlü kuvvet Kalista. Çok mantıklı gelmedi ama. Peki MI'yi farmlamamıza ne diyorsun? Yani şöyle, Ivy ekstra güzel şampiyon oluyor. Muhtemelen de yine şampiyon olacak. Ama ikinci ve üçüncü takımların performansı da artması lazım yani. Biz de çok iyi bir performans göstermedik Sup'la. Ama yapılabilir yani. Daha iyi performans şey yapmak çok zor değildi yani. Hak ettiğimiz şey değildi. Bao iyi ama Ivy de bence diğer herkes çok göz ardı ediliyor diye de düşünüyorum. Parus, Köfte, Feret, Destroy. Köfte bence çok iyi bir performans sergiliyor. Biraz bir tık Jace OTP ama diğer şampiyonları da iyi yani bayağı. TCL'de Penta attığın skin hangisiydi? Ama bu en güzeli gibi ya. He? Sıkıldık mı bundan? İyi ya bu. Exhaust mu burası ya beyler? Bomb plating burası. Burası bomb plating şu. Şu exhaust. Ah. Son anda.
Whoa!
Karşıya Zeri de çok kolay değil bu arada. Adamların şampiyonları çok korkunç gözüküyor.
Ought to be quick.
Ama bir tür... Hayır o değil, o değil, o değil, o değil. Milio var bir de. Milio da çok iyi olmamış buraya ama. İyi oynarsa belki. Milio'muz iyiyse eğer kapışabiliriz aslında da. İyi olduğunu düşünüyor muyuz mesela?
Out of my way. Everyone's counting on me. No way I let them down. Don't you dare. I owe you one. Not a chance. Come on, charge already!
O shield ne? Geldim, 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 geldim.
Let it fly. They're like the Chem Barons. Talk big, but they'll break. Stop, drop, and roll. I owe you one.
O ne?
Fully charged.
Bak. Okey. Okey. Boyunu taşırız gibi geliyor bana. İyi durumdayız bayağı.
What matters to my team, it matters to me. You got nothing.
Ne? Neyse Pyke'a öldük lan, iyi oldu ya. Ultimiz olsa bu arada. It's okay, it's okay, it's okay. Dive atabiliriz. Gel gel gel.
It's not broken yet. Better keep it that way.
Bu eleman çok sıkıntı ya. Ornn TP attı. Çok güzel. Kasıyor var. Oyun zor bayağı da bakalım. Bu oyun bir tık tank mı kasmak lazım ya? Bu oyunda armor kasmamız lazım ama kasamayacağız. Ne kasabiliriz çünkü.
It's up to me. Mistakes made are lessons.
Best thing I can do is fight when others can't. That's my cue.
Ya bu oyun ama bizim bilmiyorum. Shield Bow kurtarır mı sizce? Shield Bow mu GA mi? Ama Dominik falan da lazım. Sos Rico 1000 bit daha atmış. Zeri sıkıcı diyenler utanır mı hiç zannetmiyorum. Evet, Navori aldık. Shield Runaan ya burası beyler.
I'm all in.
Döndüm, döndüm. Döndüm. Kafam diğer taraftaydı. Yalan bu arada burası. Geliyorlar galiba ya. Chakobot'ta lan. Ya normalde bunu alabiliyor olmamız lazım ama.
Aw, over already?
Okay, nice. Bakalım taşımaya çalışıyoruz arkadaşlar. Son item G alırız herhalde ya. Ne diyorsunuz? Göses yok. Göses değil. Dominic ya da GA burası. Ama Dominic'e gerek yok ya. Direkt GA burası.
I don't leave others.
Ha ulti tutmam ne? Ultisiz de oynarız kardeş. Penta? Penta?
Wow, we rock. Where's the last one?
Anneniz. Umarım videodan ve diğer videolardan keyif alıyorsundur. Videoyu beğendiysen beğenip yorum atmayı unutma. Daha fazla kişiye ulaşıp daha fazla kişiye bu güzel playleri izletmek istiyorum. Sen de beğendiysen ve izletmek istiyorsan beğenip yorum atarsan süper olur.
Adamlar Dragon'a gidiyor. E biz burada oyunu bitirsek olmuyor mu öyle bir şey?
Your team has destroyed a turret.
Ne lan?
You have slain an enemy.
Lifesteal yapacak bir şey yok mu ya?
Anyone have a plan? No? No problem.
Ally has been slain. You have slain an enemy. Killing spree. Enemy double kill.
Ben tanklıyım değil mi arkadaşlar?
An enemy has been slain. Your turret has been destroyed. An enemy has been slain.
GG.
Your team has destroyed an inhibitor.
Fight yapamadık ama yapacak bir şey yok.
Your team has destroyed a turret.
Böyle bir şey yapabiliriz.
An enemy has been slain. Killing spree. Double kill. Ace.
Damage'ı görüyor musunuz?
Your team has destroyed a turret.
Let's go. Olay e sport. Yani fena değildi Milio'da. Bir el daha ziri olur. Oynarız.